Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Yine hayvanlardan geldik. Meloş dışarı bile gitmedi. Direkt hayvanların içine geldi, burada yattı. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Benim kızım. Benim kızım. O da Soros baba hayvanların içine geliyor. Yani böyle giderse maşallah. Yani huyu suyu çok güzel. Böyle devam ederse harika olur. Ve inşallah da böyle devam edecek benim kızım. Tam alışmış hayvanlara. Az önce e, içeri girmeden <laughs> yavruyla beraberdi. Yavru onu emiyordu. Bak Soros. Soros oyun peşinde. Dağda böyle, burada böyle. Kızım sen yemek yedin mi? Hadi gel gidelim yemeğini ye. <laughs> Soros seni döver ha. Gel kızım. Hadi gel. Serin mi burası? Maşallah maşallah maşallah. İki tane canavar, iki tane canavar yan yandalar. Bunlar var ya, bunlar beş yüz tane, beş yüz tane koyunu bile idare edecek kabiliyetteler bunlar. Ama maşallah Meloş'umun gelişimi gerçekten harika. Yani çok süper olmaya başlamış. Aferin benim kızım. Maşallah şu ayak yapılarına baksanıza. Kuyruk sarması aynı şekil. Bir el ayak var maşallah. Bir de sallı. Soros baba. Soros baba karına iyi bak oğlum. İyi bakıyorsun zaten. Hayvanların içine geliyor. Dağda yan, yan yandalar. Burada yan yandalar. Yani şöyle yatarken de bile utanmasalar koyun koyuna yatacaklar. Terbiyesizler. Alo cilve yapıyorsun kızım. He? Yemeğini yedin mi? Hadi gel biraz yemek vereyim sana. Hadi gel. Uykusu geliyor abi. Uykusu geliyor. <laughs> Başını koy. Aferin, başını öyle koy Soros'un üzerine. Bırakma o rahat etsin. Soros baba. Oğlum sen ne yapıyorsun? He baba. Ya İbo sen yine mi çıkardın çizmelerini oğlum? Yine mi çıkardın baba? Abdurrahman baba sen ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsunuz?
Baba.
He.
Ben çamur
Polat'ım. Polat.
Ortalık yeşil olduktan beridir. Yani görünüm gerçekten başka bir güzel olmuş. Başka bir şekilde harika bir şey olmuş. Efendim oğlum. Dur gelem oğluma, dur geliyorum. Dur geleyim baba. Aslan oğlum benim. Cesur. Hadi Soros gidelim. Cesur da artık alıştı hayvanlara arkadaşlar. Soros baba zaten Meloş hayvanlardan geldikleri zaman direkt hayvanların içinde yatıyorlar. Oy kurban olam seni verene Melo Melo. Hele gel, hele gel benim çobanım. Hele gel küçük façam benim. Aynen yürüyüş, aynen babası. Babası gibi böyle kafasını eğer. Ondan sonra yol yürür. Sanki var ya böyle sanki uzaktan görüyorsun diyorsun. Vallahi diyorsun faça küçük olmuş. Maşallah benim oğluma. Maşallah benim kızıma. Maşallah. Terbiyesizsin. Ne kadar ben seni video çekiyorum sen işiyorsun. Ayıp ayıp. Vallahi çok ayıp. Vallahi çok ayıp Meloş. Hadi Cesur. Soros baba. Gel. Zaten Polat oğlum da burada. Hayvanların yanında. Koçum benim. Bunlar tam bir e, çoban köpeği oldular. Yani maşallah. Polat zaten Polat. Evvelden beri, ezelden beri öyle. Yani Cesur da bunlara ayak uydurmaya başladı. Hele ki Meloş. Hayvanlar sallanınca yani içeride bağlasan benim kızım durmaz. İlle ki hayvanlara gelecek. Maşallah şu kuyruk sarışına bakın arkadaşlar. Yani gelişimi gerçekten harika olmuş. Bir ayak yapısı, bir boy poz. Sallılığı zaten on numara. E, Soros baba zaten anlatılmaz bir köpek. Polat aynı şekilde zaten. E, Cesur da yavaş yavaş yeni yeni ortama alışıyor. Yani bir ara bağladım. Şimdi yine saldım mecburen. Yani çünkü havalar ısındı. Köpek daha bağlı kalma şeyi biraz, yani bir gün bağlıysa iki üç gün mutlaka salınlı kalması lazım. Yani biraz da kendi toparlaması lazım. O yüzden mecburen salıyorum. Bir de tüylerini dökmeye başladığı için yavaş yavaş zayıflar biraz ama onu bakımdan düşürmediğim takdirde inşallah hiçbir şey olmaz benim oğluma. Hele Meloş'a bak. Geliyor gidiyor Polat'a, Polat'a yanaşıyor. Cesur Bey. Soros Baba. Soros Baba artık yani kendi liderliğini ortaya koyma peşinde. Geçenlerde Cesur'a kafa tutuyordu. Cesur'la az kaldılar birbirlerine girerler. <clears throat> Ama Cesur artık eskisi gibi yani Polat'a yanaşmıyor. Polat'tan uzak duruyor. Bağlı kaldığı zaman biraz Kızıyor ama salındığı zaman o cesur gidiyor, başka cesur yerine geliyor. Bu deveye bir şey mi dayanır bu deveye? <laughs> Şerefsiz. <laughs> Oyun oynuyor. <laughs> Hele geliyor. Küçük paşam geliyor. Küçük paşam geliyor. Meloş. Geliyor. Baba geliyor. Baba Soros baba. Ya benim oğlum. <laughs> Cesur. Hadi sen git oyna. Niye? Ama kavga etmek yok oğlum. <laughs> Soros. Geliyor, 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 geliyor. Babası gibi alttan ayakları birleşik, üstten açık. Yani çok güzel bir kız olacak. Bundan çok güzel bir kız olacak. Aloş. Havalar ısınınca artık daha e, öğlen yemek yemiyor. Öğlen, öğlen yemek veriyorum, yemiyor. Çünkü hava çok sıcak olduğu için. Şimdi köpeklerin yani o öğle sıcağı gerçekten çok kötü. Sabah saat altıda yemeklerini veriyorum. Çünkü diyorum ki hava e, sıcak olmadan, biraz ısınmadan yemeklerini yesinler. Ondan sonra rahat bir şekilde daha istirahatını ederler. Zaten hayvanlara gelen geliyor. Cesur Bey sabahları tenezzül edip hayvanlara gelmiyor. O da yavaş yavaş öğreniyor ama maşallah. Yani böyle giderse o da hayvanların içinden çıkmayacak. Koçum. Hele şunlara bak, hele şunlara bak, şunlara bak, şunlara. Ulan Meloş sen az desin ha. Meloş'a yemek veriyorum. Soros gidip ondan yemek alamıyor. Yani Polat'a bile kafa tutuyor ha. Yemek yerken Polat'a bile horluyor. <laughs> Baha. Lan Soros. <laughs> Meloş'um biraz e, kavga edin ki, yani biraz tut ki o dişlerin bir dökülmesi lazım. O büyük dişlerin bir dökülmesi lazım kızım. Ondan sonra daha sağlam, daha güzel e, köpek dişleri çıkacak inşallah. Cesur. Cesur sana kafanın yanı nasıl ne olmuş, şişmiş oğlum? He? Hele bakayım oğlum. <laughs> Vallahi Melo seni döver oğlum. Bak demedi deme. <laughs> Ay kızım benim. Ay benim kızım. <laughs> Biraz biraz duruyor, bir yerini tutuyor. Biraz biraz duruyor, bir yerini tutuyor. <laughs> Prensesim. Maloşum. Zana Hanım gebe e, hayvanlara geldi. Bırakmadım, kovdum eve yine. Çünkü fazla yorulmaması lazım benim kızımın. Onun da sayılı günleri kaldı zaten. Hayırlısıyla onun da bir doğumu gerçekleşseydi. <laughs> Soros. Soros sen benim Meloş'umdan ne istiyorsun Soros? <laughs> Meloş bu senden ne istiyor kızım? <laughs> Ha prenses? Bak. <laughs> Soros artık <laughs> Meloş'la oyun oynuyor. Başka başka kimseyle oyun oynamıyor. Soros duruyor, o yine durmuyor. <laughs> Meloş. Meloş gel bunu dövelim oğlum. Gel kızım gel bunu dövelim. Gel bu şerefsizi dövelim gel. <laughs> Ya nasıl he? Sonra, <laughs> sonra seni dövecek. Sonra döv, Meloş şunu döv. Meloş döv Soros'u. <laughs> Meloş. Kızım hele bana bak. Bir poz ver, bir poz ver kızım. <laughs> Bir poz ver kızım. Şu gelişe bakın. Şu gelişe bakın ne mesela bir anlam çıkaracaksınız arkadaşlar. Küçüğüm benim. Küçük olmuş. Küçük küçük. Babadır ha. Bebektir prenses prenses.